Hepinize bir videoda merhaba arkadaşlar. Bugün Car Parking'e benzeyen bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi şu mavi oyun, yanındaki de Tofaş oyunu. Ben böyle bunları yüklerim ama <laughs> bilmiyorum. <clears throat> Şu gördüğünüz şeyle video çekiyorum. Turuncu. Bunlarla müzik açıyoruz. Müzik açmamıza hiç gerek yok. Çünkü konuşacağım. <clears throat> Arkadaşlar bir tane adam gördüm videoda, kartalıyla geziyordu. <clears throat> Kusura bakmayın, biraz hastayım. Babaannemlerin evindeyim çünkü annemler hastane işinde çalışıyor. Ve de şey, o yüzden İstanbul'a gittiler hasta bırakmaya. Şimdi kartalımı göstereceğim size arkadaşlar. Ondan sonra da Tofaş'la gideriz. Evet, buyurun. <coughs> Bu kartal, bu da Tofaş. Önce Tofaş'la başlayalım. Ya da kartalla başlayalım. Hadi başlayalım kartalla. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik burada. Bu oyunun bağlanması var, bağlantısı. Yani şu an o adam şurada geziyordu, o yüzden ben de şuraya bastım. Of, şifre istiyor arkadaşlar, şifre ne kesinlikle bilmiyorum. Kuzenim ve ben kesinlikle bilmiyorum yani. Kuzenim bu diyor ya yapıyoruz, olmuyor yani. O yüzden <laughs> tamam, aha. Giriyor şimdi, böyle çıkınca giriyor. Yer. Hadi girelim. Kusura biraz da uykum kaçtı. O yüzden biraz. Bakın arkadaşlar. Videoda tam da gördüm ki. Allah! Şuradan kurtulayım. Lan ben bunu plakayı yapmayı unuttum. Çıkmıyor. Arabayı modifiye ettim. Plakasını yapmayı unuttum. Neyse boşver. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Araba to kartal basıyorum her zaman kartal. Lan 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 gittik. Zor kurtuldum. Frenleri tam tutmuyor bak. Basıyorum. Çünkü drift modunda değil. Drift modunda olsaydı ne girerdim.
Oraya bulmam lazım arkadaşlar, bir dakika. Dakikamızı ayırırım. Heh, burası tamam. İşte adam tam da buradan geldi. Adam arkadaşlar bakın, bir kere ben burada kuzenimle yarış yapıyordum. Adam bir geldi bana bir bir vurdu arkadan. Ay önden. Ya öyle böyle bir patladı ki. Adam bakın, adamın yaptığı aynı şeyi ben de yapacağım. Şöyle şuraya geleyim. Yani yanlış yapıyorum. Böyle. Şu kameraya giriyor böyle. Böyle yapıp çıkıyor. Çıktıktan sonra da drift modunu alalım. Arkadaşlar bu modu yükleyin, çok güzel. Bağlanabiliyorsunuz. Ben de kuzenime yeni öğrettim. Yani yeni öğretmenim. Yüklediğimizde öğrettim. Abi basıyor arkadaşlar. Şimdi aksiyon yaşayacağız. İzleyin. Aksiyon babalarda. Darmanı. Çarşafı gördüğüm kimseden darmanı. Arkadaşlar size dıştan bir şey göstereyim. Bakın. Bakın bakın. Drift atarak sıfır gibi. Tabii ben bunları alıştırdım. Çözdüm. Nereden yapacağımı biliyorum. İsabetleyebiliyorum. Bakın göt sallıyorum. Gördünüz mü oraya M'nin az yarısını çizdim lan. Kim vurdu ona orada? Bu araba çıldırmış. Bu sol yer çıldırmış. Biz arabamız Passat, Fiat, motor bisiklet, sonra pick-up, Ford, pick-up'ı. Yani bir Tofaş yoktu eskiden. Babam bin tane şey aldı. Ford aldı. Sıfır. Hepsini sattı. Yani. Şuna basarak siz kendiniz vites atabiliyorsunuz.
Bakın. Ah. Oradan kendiniz çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ben kendim çıkmıyordum şimdi. Ne olduysa Tofaş Kartal bozuldu galiba. Arkadaşlar ben müzik açarım da işte ee, söylediklerimi duyamazsınız. O yüzden açmıyorum. Bence bu kadar video yeter he. Hadi biraz daha oynayalım. Hadi hadi. Yani. Aa neye çarptım lan orada? He, arkayı vurmuşum. Şu araba bende var arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi mavi araba. Oha o şeymiş. Audi'ymiş. Bende Bugatti değil de Lamborghini de var. Oğlum sen kime artistlik taslıyorsun la? Şimdi. Lamborghini tamam. <coughs> Al. Alın size kaldırma giriş baba. Daha ne istiyorsunuz lan? <clears throat> Arkadaşlar bence bu kadar video yeter. Çünkü ben de hastayım. Hem de biraz kötüyüm. İlacım, ilacım var. O yüzden de, de, bir dakikanızı ayırın video için. Gidip ilaçlarımı içip geliyorum. Şu telefonu
Babaanne. Getir. Getir.
Geldim arkadaşlar, geldim geldim. Hiç merak etmeyin, geldim hemen. Bakın şimdi izle izle. Lan araba nereye gitti? O arabayı takip edeceğim.
Ne arabası?
Nerede?
Bağlanalım mı Memoş?
Ne?
Bağlanalım mı?
Sus git, video çekiyorum git. Arkadaşlar işte kardeşim bu bağlanalım mı diyor. Ben de yok. E, video çekiyorum sonra bağlanırım dedim.
Ben de bağlanırım arkadaşlar. Ben de arkadaşlar bağlanırım.
Videoyu bitireceğim sonra.
Videoyu istedim. Arkadaşlar ben tenketim. Ben de ona gidiyorum, bağlanacağız. Biz bağlanalım mı? Biz bağlanalım mı? Babaanneye söyledim, bağlanalım mı? Evet, babaanneye söyledim, ba bağlanalım mı? Biz bağlanalım mı?
Ben oyundan çıkacağım.
Tamam.
Şuradan çıkayım.
Çıktım. Oyundan çık. Ben çıkmayı deneyeyim mi?
Hayır bana ne?
Ben denerim. Ben de,
Ben buradan çıkarım.
ben de çıkarım. Ben de çıktım bir kere oradan. Ben oyuna girsin. Şimdi oyundan çık.
Arkadaşlar bu kadar video yeter artık. Yani
Arkadaşlar benim telefonum güzel.
çıkalım.
Çünkü Meos'tan bağlanacağız. Babaanne.
Şu.
Babaanne.